Her evin anlatacak bir hikayesi, her hikayenin bir kahramanı vardır. Yıllar geçti. Dünün çocukları, bugünün emektar anneleri, nineleri oldu.
Gel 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 gel.
Havva teyze, o kalbi hem yamalı hem yaralılardan, konuşmadan konuşmanın, tanımadan sevmenin köprüsünü kuran koca çınar. Neredeyse yolun sonuna gelmiş bir yaşta. Okuyarak değil, yaşayarak hayatı öğrenenlerden, sabrı da, sadakati de, vefayı da iyi bilenlerden. İklimin çok fazla merhamet göstermediği bu topraklarda ömür törpüleyenlerden.
Yaşım yetmiş beş. Biz bu dünyaya çalışmaya geldik oğul. Çocukluğumdan beri bu tarlalarda çalışırım. Benim okulum da evim de burası.